Çok güzelsin. Mutluluklar.
Mutluluklar, çok yakıştı. Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Mutluluklar. Kutlarım canım. Yıllardır bugünü bekledik.
Zor oldu ama sonu güzel oldu.
Canım.
Keşke Şevket'le Nezahat de aramızda olsalardı değil mi Rıza?
Aa, kim bilir. Belki de Şevket aramızdadır. Nezahat'in de yüreğinin burada olduğunu biliyorum.
Teşekkür ederim.
Biz gidiyoruz. Hoşça kal Ali.
Güle güle.
Şunlara bak.
Aa, ama aşk olsun Rüyacığım. Sen bizimle gelmiyor musun?
Hadi gel buradan çek.
Hayır, ben yine evimize gidiyorum artık.
Aa Rüya. Artık yarın gidersin olmaz mı?
Bak biz hep birlikte bize gidiyoruz. Ve çok eğleneceğiz, haberin olsun. Sonra aklın kalmasın yani.
Öyle mi? Ne yapacaksınız?
Mesela tavla turnuvası yapabiliriz.
Evet.
Ben sıkıldım artık tavladan.
Hoppala.
Beştaş oynarız.
Sen hep beni yeniyorsun ama.
Sessiz filme ne dersin?
Senin takımında olursam oynarım.
Tamam, benim takımımda olursun.
Biz de yarın gelip seni alırız bir tanem.
İyi eğlenceler. Kendine iyi bak. Gelip seni alacağız, tamam mı?
Tamam.
Hı. Defne, durum ne?
Merak etme. Sizden önce orada olacağım.
Teşekkür ederim canım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım cimcime, gidelim biz de.
Ne güzel oldu Selma.
Tamam.
Geliyorsunuz değil mi?
Biz artık eve gidelim baba. Benim biraz işim var.
Benim de yarın hazırlamam gereken bir yazı var.
Tamam. Ama arada bana uğrayın çocuklar.
Uğrarız baba.
Sonra görüşürüz baba.
Görüşürüz.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.